CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı PKK-KCK ile ilgili soruşturmadan dolayı gözaltına alındı. Tutuklanma süreci devam ediyor. Ancak CHP bir miting yaptı. Bu mitingde bütün belediye başkanlarını topladı. Bununla ilgili işte belediye başkanlarının suçsuz yere, adaletsiz yere içeri alındığına dair bazı söylemlerde bulundular. Zaten 10 yıldır kendisinin PKK-KCK ile yakınlığının olduğu aşikar bir şekilde kendisiyle ilgili çeşitli gerek soruşturmaların gerekse araştırmaların devam ettiği ortada. Bundan mütevellit Sayın Özgür Özel'in toplanma çağrısı bir takım belediye başkanları tarafından da çok fazlasıyla gündeme alınmadı. Milli duruşunu gösteren belediye başkanlarımız kendileri katılmadılar. Bazı noktalarda her birimizin ortak akıl olarak, ortak düşünce olarak aynı noktada buluşmamız gerekir. Her birimiz teröre karşıyız ve terörle ilgili bu şekilde alınan kararlarda yargımıza güvenip yargımızın yanında yer almalıyız.